Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. on iki koyun, sekiz tane toplu. Bir tane zvartbles melez kuzumuz satılık. E, koyunlarımızın şu an altı tanesi zvartbles orijinal koçtan koç aldılar. Diğerlerinin de koçlanması devam ediyor. E, o sekiz tane toplumuz Eylül Ekim kuzuları. üç dört ay sonra yaşlarına girecekler onlar da. İlgilenen arkadaşlar fiyat için arayıp bilgilendirilebilir. Herkese helalinden bol kazançlar. Hayırlı günler.